Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi yedi Eylül Cuma günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Evet, şimdi İstanbul'da bizleri bekleyen dokuz koşulu bir program var. Tabii bu Cuma istatistikler nasıl olacak onu da çok merak ediyorum, e, video istatistikleri açısından. Yani çarşamba günü inanılmaz bir İstanbul izlenmesi geldi ama iki haftadır özellikle gözlemliyorum. Cuma günleri Bursa videosu daha fazla izleniyor İstanbul'a kıyasla. Böyle bir tuhaf durum var. Bakalım bugün nasıl olacak? Ben yine de söyleyeyim, Bursa'yı izlemediyseniz kanalımızda mevcut. E, orada da İstanbul mevcut dedim tabii ki haliyle. Böyle bir şekilde şu anda bu programa başlayacağım. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim, katıl üyesi olarak veya teşekkürler butonundan destek olalım. Katıl üyeliği ve teşekkürler butonu desteği zorunlu değil ama katıl ve teşekkürler desteği gösterirseniz de çok makbule geçer. Çok mutlu oluruz sizin desteklerinizi gördüğümüz için. Ama videoyu beğenelim arkadaşlar. Beğeni de bir sıkıntı yok. Yani beğeni herkes beğenebilir. Ücretli bir şey değil. Videoyu bir beğenelim, ondan sonra izlemeye devam edelim diyorum. Şimdi durdurup hemen beğenirseniz sevinirim. Geçiyorum tahminlere. Saat beş çeyrek geçe on beş handikap dişilere mahsus bir yarış. dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre. Çim pist yarışı, on adet safkanın start alacağı bir koşu. Arkadaşlar bu koşuda favori göstereceğimiz safkan sekiz gün evvel dördüncü oldu. Ahmet Çelik biniyor, dört numara Kadife Kale. Kadife Kale'nin genel yarış performansını bir sizlere hemen gösterelim şöyle ufaktan. E, şart dört, on dört handikap, hatta kısa vade altı dişi koşmuş bir safkan. Bursa'da koştu, İzmir'de koştu. Fakat şimdi önceden e, yine bir iki kez start aldığı pistte İstanbul'a geliyor. Gördüğünüz gibi burada daha geçmişte daha da uzun e, süre e, fazla yarışlar koşmuşluğu var İstanbul'da. Yani ne demek istiyorum kısaca? Pisti biliyor. Atın pistle ilgili bir sıkıntısı yok. E, son yarış performansları iyi. Güzel bir tempoda geliyor. İhtimal dahilinde favori olmayı hak etmiştir. üç numara Can Cazım. Gökhan Kocakaya biniyor. on bir gün evvel dördüncü oldu. Bir önceki yarışını kazandı. Ee, ve burada yazılmayı hak eden bir diğer isim bana sorarsanız. bir numara Blue Moon Ercan Çankaya ile önereceğim. on altı gün evvel üçüncü oldu. bir otuz iki kırk üçü var. Dereceden bahsetmişken daha hızlı bir derece görmüş bir isim var burada. O da beş numara Kılıç Kızı Vedat Abiş biniyor elli yedi buçuk kiloda. Bu saydığımız diğer rakiplerine kıyasla daha düşük kiloda start alan, en düşük kiloda start alan isim Kılıç Kızı. bir otuz iki on ikilik derecesi var. Onun da Ankara'da elde ettiği bir derece ama yakın bir tarih, on yedi Ağustos tarihi. Baktığımızda Kılıç Kızı'nın burada avantajlı konuma getirebilir. Onun da tek sıkıntısı altı günlük bir arayla gelecek. Hani birazcık belki bir dinlenme sorunu vesaire diyebilirsiniz ama yine de Kılıç Kızı da yazılmayı hak etmektedir bu yarışta. Arkadaşlar oyun önerimiz bu yarış için dört üç bir beş şeklinde dört safkanlı olmuştur. Olası geniş kuponlar için altı numara Maviş'in Kızı Akın Sözen'le yazılmalıdır. E, geriye kalan diğer isimlerden bir tercihimiz bulunmuyor. Bu şekilde oyunu noktalayabiliriz. Asil Özlem çok uzun bir arayla geliyor. Bir yıl sayabiliriz bu arayı. O yüzden ben bu koşuda etkili olmasını beklemiyorum ama bir sonraki yarışına bakacağız arkadaşlar. Bir sonraki yarışta ayrıca değerlendiririz.
Geçelim ikinci koşuya, saat altıya çeyrek kala meydan üç yaşlı Arap atları bin altı yüz metrede çim piste çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz şöyle göstereyim size on üç adet safkan bulunmakta. Arkadaşlar favori Mehmet Kaya ile umudunu kaybetme iki numara. Yani bu atın favoriliğini bence tartışmaya gerek yok. Bu kadar çok ikincilik elde etmiş bir at ve at sahibi Mehmet Kaya kendisi biniyor ata şu anda. E, kazanmaya çok yakın ve e, ben açıkçası burada Mehmet Kaya'nın atı meydandan çıkaracağı e, yönünde bir e, kanaatim var. Yani o onun için çabalayacak. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Ama banko tek falan demiyorum. Çünkü çok ciddi rakipleri de var. Hani bile bile, yani şöyle söyleyeyim. Burada Mehmet Kaya bile bile ikinci kalmaz arkadaşlar. Çünkü gerçekten ciddi rakipleri var. Hani öyle bir endişeniz olmasın bu konuda. Onu belirteyim. iki numara her türlü favori olarak yazılmak zorundadır. Tekrar üstüne basa basa söylüyorum. bir numara Öztamer. Salih Çelik'le birlikte ilave ediyoruz. on üç gün evvel üçüncü oldu. Bir önceki yarışını ikincilikle tamamlamıştı. Uğur Levent'le birlikte dokuz numara Şahin'in oğlunu tavsiye etmekteyiz. Ki bu safkanda on dört gün evvel üçüncülük elde etti arkadaşlar. Bu önemli bir durumdu. Ki orada da Uğur Levent'le birlikte start aldığını belirtelim safkanın. Akın Sözen'in idaresindeki Yılma Şahım on bir numara ve Vedat Abiş idaresindeki yedi numara Kök, Kök Şubar ise geniş kupon için tavsiye edeceğimiz safkanlardır. iki bir dokuz küçük kupon olmakla beraber on bir ve yedi şeklinde bir ilave ile geniş kupona da çıkabilirsiniz. Bu koşuda üç at ya da beş at şeklinde bir modelleme ile sizlere tahminlerimizi sunmuş bulunmaktayız arkadaşlar. Oyun önerimiz bu yöndedir. Evet, e, tabii mesela Cemre Ateşi'ni vesaire yazmadık. Bin yılı yazmadık. Hani orada bazı riskler de aldık yani onu da belirteyim. Bu tür riskler de alınması gerekiyor bir noktada. Şimdi üçüncü koşuya geldim. Saat altı buçukta satış üç. Satışlarda bir, iki, üç, dört satış miktarı ile ilgilidir. Atların handikap puanı ile ilgili. Bakın handikap puanı ile ilgili bir tüyo veriyorum size yani burada. Ve e, şart düzeyiyle ilgili bir anlam ifade etmez. üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metrede çim piste çıkacaklar arkadaşlar ve burada start alacak olan dokuz adet at bulunmakta. Şimdi burası, bakın dikkatinizi çekmek istiyorum, bir e, apranti yarışı vesaire değil. Normal jokeylerin start alabileceği, binebileceği bir yarış. Ve burada, burada arkadaşlar e, bizim favori gördüğümüz isim bir numara My Boy Tomo'dur. Ercan Çankaya biniyor. İyi bir jokey. on altı gün evvel beşincilik, bir önceki yarış yine beşincilik ama şu gruba bir bakın. Ya bu grupta My Boy Tomo'nun geçilme ihtimali nedir? Gerçekten soruyorum. My Boy Tomo bu yarışta nasıl geçilir? Yani çok zor. Öyle değil mi? Eminim ki aynı fikirdesinizdir. Ben bu sebepten My Boy Tomo'yu burada tek olarak bırakmayı uygun görüyorum. My Boy Tomo'yu şöyle bir yarışlarını gösterelim. Bir iki tane belki aklımıza takılabilen isimler vardır. Onları da göstereceğim. Performanslar bu. Bir tane şart dört üçüncülüğü var. Bir kere Selim Kaya bindi ata. bin iki yüz yarışta. Yani böyle bir durumda var Safkan'ın. E, tabii son dönemde biraz e, etkisiz performansları var. Ondan dolayı bir satış koşusunda koşuyor olarak yorumlayabiliriz ama e, böyle bir grupta da kazanma ihtimali çok yüksek. Mesela Ahmet Çelik'in bindiği Yıldırım Durali kafanıza takılabilir. Ahmet Çelik biniyor olmasından ötürü. E, onun baktığımızda performansda öyle çok böyle aşırı bir iyi durum olduğunu söyleyemeyiz. Yani o da yine satış koşuları koşan bir safkan.
Ee, onun dışında e, Look News var. Hani elli altı handikap puanıyla dikkat çekiyor. O da yine bir satış koşusu mesela son yarışlarda koştu. Hani e, bunları da, bunları niye gösteriyorum? Şimdi bakın atın handikap puanı kırk iki iken bir satış koşusu, e, bir tane daha satış koşusu kırk üç burada. Bir e, şart iki yarış, bir satış. Yani bu handikap puanının da nasıl yükseldiğini de gösteriyorum. Hani My Boy Tomo'ya kıyasla neden böyle dediğimizi anlayın diye. Bir numara My Boy Tomo banko tek olarak veriyoruz arkadaşlar. Dördüncü koşuya geldim. Saat yedide on altı handikap. dört yukarı Arap atlarının iki bin iki yüz metre çim pist yarışı. Bu koşuda izleyeceğimiz dokuz adet safkan start almakta. Ee, bizim favori olarak değerlendirdiğimiz isim bir numara Afraşah'tır. Ayhan Kurşun dersindeki e, safkan. Burada ya şöyle söylemek lazım. E, Afraşah için ya yirmi gün evvel ikinciliği, e, daha belki iki yarışta üst üste galibiyeti bence çok çarpıcı bir durum. Afraşah'ı şöyle bir gösterelim performansını. yirmi bir handikapta ikinci oldu Adem Aslan'da. Bence bu çok kıymetli, iki bin dört yüz gibi mesafe. bin dokuz yüz ve iki bin iki yüzde kazandı son yarışlarını on altı handikapta. At etkili geliyor. Mesafe istediği gibi uzun. Kazanabilir yani Afraşah. Ee, bunu söyleyelim. Ama tabii iki numara Prens Cora gibi bir rakibi var. Bir hafta evvel önermiştik ve sürpriz olarak önermiştik. Tabii Ganyan olarak sürprizliği ayrı bir konudur ama biz hani son yarış performanslarını istinaden öyle dedik. Ve kazanmıştı Prens Cora. E, nitekim orada bakın on üç lira sekiz. Görüyorsunuz değil mi? on üç lira seksen kuruşluk Ganyan'la bizim verdiğimiz at gelmişti. E, Prens Cora orada sürpriz olarak vermiştik. Hakikaten de sürpriz olmuş. Ben Ganyanlara hiç bakmam arkadaşlar. Yani e, şöyle söyleyeyim. E, yarışlardan önce bu programı yaparken, tahmin yaparken Ganyanlara zaten bakmıyoruz. Ve ben en son yarışlar bittiğinde altılı sonuçları açıklandığında o zaman Ganyanlara bakarım. Onu da böyle belirtmiş olayım. Şimdi burada iki numara Prens Jora'yı e, yine ikinci at olarak tavsiye ettik. Peş sıra bir hafta evvel üçüncü olan Mehmet Kaya ile birlikte Kayaların Efendisi beş numarayı öneriyorum. Ki bu at da zaten e, yani hem Mehmet Kaya kendi atına biniyor hem son altı yarışta bir galibiyeti var e, sentetikte ve beş tane tabelası söz konusu e, galibiyetle birlikte dahil ettiğimizde. Bu at da gelebilir yani ihtimal dahilinde gözüküyor. bir iki beş şeklinde üç atlı bir oyun bence burada gayet yeterli. Bu koşuda bir geniş kupona ihtiyaç kalacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Burayı böyle geçebiliriz. Evet, geldik beşinci koşuya. Safkan İngiliz Atı Antrenörleri ve Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği koşusu. Grup iki dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çim pistte çıkacaklar. Kupalı bir yarış arkadaşlar. Burada on iki adet safkan bulunmakta. Tabii e, dikkatinizi çeken bir şey var diye düşünüyorum. Ekürler, yani Goldflower ve Luminous Ekürü. Goldflower yirmi sekiz gün evvelki galibiyetiyle e, bildiğimiz isim. E, Vedat Abiş start alıyor. Bizim de favorimizdir. Bir Goldflower'ı bir gösterelim. Şimdi niye gösteriyoruz? Preveze koşusu. Kısa vade dokuz. Daha evvel bir grup üç e, İnönü e, üçüncülüğü söz konusu Safkan'ın.
E, peki rakip diyebileceğimiz kim var? Dejavu var. Dejavu'ya bir bakalım arkadaşlar. Dejavu Preveze'de ikinci oldu ama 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 İnönü'yü kazandı. Bu bize ne gösteriyor arkadaşlar? Bu atlar birbirlerini geçebilirler. Yani burada birçok sürpriz ihtimali açık olmak lazım. Başka isimler de gelebilir. Mesela, mesela yirmi gün evvel start almış ve ikinci olmuş olan Ayhan Kurşun'la Kurt Ekürüsü Safkan'ı Amazing Touch bir numaraya dikkat. Bir numaraya dikkat. Ve yirmi gün evvel kazanan Grand Rapids altı numaraya dikkat. Bu atları da tavsiye ediyorum. beş, üç, bir, altı küçük kupon için önerimdir. Geniş kuponlarınız için, bakın geniş kuponlarınız için daha fazla at düşünüyorsanız ihtimal dahilinde olabilecek safkanlar var. Make Me Fly dokuz numara bunlardan birisi. Son yarış üçüncü kalsa dahi bu atı da yazmakta fayda var. Daha fazlasına artık karışmıyorum. Ondan sonrasını istediğinizi yazarsınız. Bu şekilde ben uygun gördüm. E, alternatif tek vesaire diyebilirdim ama demiyorum. Yani Goldflower, Dejavu birbirlerini geçebilirler. Öbür atlar da bu işe dahil olabilir. Yani o sebepten oyun önerimi bu şekilde bırakmayı uygun gördüm. Geldim bir sonraki koşu, altıncı koşu Kız Kulesi koşusu. Kısa vade yirmi dört handikap. E, dişlere mahsus üç yukarı İngilizler bin dört yüz sentetik pist. Arkadaşlar banko tek verdik mi? Verdik. Onunla ilgili bir sorun yok. E, alternatif e, tek konusunda da bir sıkıntı yok. E, burada bir tek geçme durumumuz yok arkadaşlar. Bunu belirteyim. E, Lavender Halis Karataş'ta favori. E, My Boy Tomo'yu biliyorsunuz banko tek vermiştik ilk altılı için. E, Lavender burada favori. My Pretty Girl Mehmet Kaya kendi atına biniyor. İkinci at önerimizdir. E, bu iki atı yazdıktan sonra artık e, diğer isimlerde birazcık şans denemeye doğru gideceğiz ve ben Gökhan Kocakaya ile Shield Maiden diyeceğim. Yani yirmi dört gün evvel kazanması vesaire bir yana bir yirmi iki seksen altı var yani. Yani at neredeyse pist rekoru kıracak. Yani bir yirmi iki yirmi beş pist rekoru. Burada e, bu yarış olmaz belki ama yani bu dereceyi görmüş bu at en nihayetinde ve çok yani yirmi sekiz Nisan bu sene içerisinde gördüğü bir derece. E, o yüzden ben burada e, bir üç beş şeklinde üç atlı bir oyunu tavsiye ediyorum. Burada bir alternatif tek vesaire demiyorum. Bu üç atlı birbirini geçebilir. E, kısa bir yarış, her şey olabilir. yedinci koşuya geldik arkadaşlar. Yine burası e, Türkiye Yarış Atı Antrenörü Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği koşusu. Grup iki erkeklere mahsus bin dört yüz metre çim pist yarışı. E, arkadaşlar iki yaşlı İngilizleri burada izleyeceğiz tabi. E, on safkan start alıyor. Ve evet e, bu koşu e, şimdi birçok ihtimalden bahsedilebilir ama ben özellikle burada beklediğim bir olay Tulumar ve Patrick Star eşleşmesi. Yani Tulumar ve Patrick Star bir arada nasıl bir yarış çıkaracaklar, bu çok önemli olacak. Ben bu atları bir size göstermek istiyorum. Tabii Tulumar'ın bu arada derecesi yanıltıcı bir yirmi sekiz e, gibi düşünebilirsiniz ama bir bakmak lazım onlara. Bir Tulumar'ı açalım arkadaşlar, bakalım. Kraliçe Elizabeth koşusunda kazandı. Karayel'de ikinci oldu. Şimdi Karayel'de ikinci oldu. Bakın bu önemli bir detay. Karayel iyi bir yarış. Peki Karayel'de kime geçilmişti? Hemen onu açıyorum arkadaşlar sizin için. Burada Touch the Moon'a geçilmişti arkadaşlar Karayel koşusunda Tulumar.
Şimdi gelelim bir de Patrick Star'a. Patrick Star'ın performansına bakalım. O ise arkadaşlar Maiden koştu, kısa vade altı koştu ve derken tay denemeyi kazandı. Şimdi işler burada birazcık sarpa saracak. Çünkü tay denemede bir yirmi üç yetmiş sekiz gibi çok net bir derece elde etti Safkan ve kendi derecesini de geliştirdi bu performansında. Vedat Abiş derste start aldı. Burada yine Vedat Abiş'te start alacak. Fakat Tulumar'a baktığımızda ise Tulumar iyi derece görmeden bir performans sergilemişti. Onu tekrar bir açalım. Tulumar'ın derece gördüğü yarışı. Bakın burada görüyorsunuz bir yirmi sekiz on ikilik derecesiyle Kraliçe, Kraliçe Elizabeth'te e, kazanmıştı. Tabi pist durumu o zaman çok ağırdı. O yüzden birazcık derece yanıltıcı olabilir. Şu anda bu iki at arasında bir mücadele olacak. Bu çok aşikar. Diğer isimlerde tabii ki şanslar olabilir ama ben bu iki at arasında bir yarış bekliyorum. Ve diyorum ki ikisinden birisini tek atacağız. Hangisi olduğu konusunda net bir karar vermemiz lazım. Başka türlü bu oyundan çıkamayız arkadaşlar. Yani bu iki attan birisi tek geçirmesi gerekiyor. O halde ne yapıyoruz? Patrick Star mı, Tulumar mı? Ben size şunu söyleyeyim. Eğer benim söylediğimin aksini düşünüyorsanız bu koşuda yapın. Bakın bu koşu için böyle bir özel bir parantez açıyorum. Eğer benim düşündüğümden başka bir düşünceniz varsa, yani ben şimdi iki attan birisini size söyleyeceğim. Ama siz diğerini istiyorsanız diğerini yazın arkadaşlar. Bunu da açıkça söylüyorum. Benim favorim burada arkadaşlar ve tek olarak vereceğim isim sekiz numara Patrick Star'dır. Bunun yani çok fazla mantıklı bir açıklama getirip de söyleyemem. Ama iki attan birisini seçmem lazımdı. Ve ben de Patrick Star'ı seçtim. Derece diyebilirsiniz bir yandan ama ben e, yani tay denemeyi birazcık daha burada önemli bir yarış olarak gördüğüm için öyle söyleyebilirim belki. E, bu koşuda böyle bir tercihe gittim. E, o tay deneme koşusunu bir açayım göstereyim. Orada da yumuşaktı mesela pist. Yani biri ağır çimde koştu, biri yumuşak çimde koştu. Şimdi burada Patrick Star, Al Kardeşler geçmişti. Cazador de Osos'u geçmişti. Böyle bir grupta start aldı. Tabii. E, bu atların handikap puanlarını vesaire çok takılmayın. İki yaşlı İngilizler bunlara nihayetinde. Ve tay denemeyi kazandığı gibi ben burayı da kazanacağını düşünüyorum Patrick Star'ın. E, Tulumar'la ilgili de yine tabii son yarış performansını açabiliriz tekrardan. E, bu Kraliçe Elizabeth'i gösterelim. E, Karayel'i göstermiştik. E, son yarışta da arkadaşlar bakın Tulumar'da Deo Volente, e, El Verdugo, işte Kozlan bu gruptaydı. Yani İkisi de aslında çok fazla kendilerini zorlayacak belki bir rakiple karşılaşmadılar ama şu anda gerçekten çok zorlayıcı bir e, yarıştalar. Ben sekiz numara Patrick Star'ı tek olarak bıraktım. E, bu yarışta e, sekiz on ikili her türlü oynanır. Sıralı ikili demiyorum ama sekiz on ikilisi her türlü biter burası. sekiz on biter yani her türlü. E, sekiz arkası on benim beklediğim şekil ama sekiz on garanti yani öyle gözüküyor ikili olarak. E, sekiz numara Patrick Star tek.
Biraz detaylı açıklamak zorunda kaldım. Kusura bakmayın ama gerçekten çok zor bir yarış orası. Saat dokuzda sekizinci koşu şart beş mücadele üç yukarı İngilizler bin iki yüzde çime çıkacaklar. Favori burada arkadaşlar iki numara Gracias Senior Müslüm Çelik'te. bir numara Vedat Abiş'te Peligrosa'yı ilave ediyorum. dört numara Steel Hawk'ı ilave edeceğim. Ondan sonra araları olan iki tane at var. Alacont ve Sound of Summer. Gökhan Kocakaya ve Akın Sözen idaresi izleyeceğimiz safkanlar. Bu iki atı da geniş kuponlarınızı ekleyebilirsiniz. Mesela burada fazla bir detay yok. O yüzden burayı hızlıca geçmiş olacağım arkadaşlar. iki bir dört yeterli olabilir. beş ve yedi ilavesi geniş kupon için söz konusu. dokuzuncu koşuya geldim. Saat dokuz buçukta son yarış meydan üç yaşlı Araplar bin altı yüz çim pist yarışı. Bizim de burada safkanlarımız var. on üç atın start alacağı yarışta Taşkın Kardeşler ve Fırtına Karaca ikili olarak start alıyor. Önce bir idmanları tabii göstermek istiyorum. İdmanlarda e, Fırtına Karaca'nın kırk iki altmış yirmi sekizlik bir yirmi Eylül tarihli idmanı burada girdi vaziyette. Onun dışında e, Taşkın Kardeşler'in e, binini yedi yetmiş geldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Yani çok çarpıcı bir idman gerçekten. Onu belirtmek lazım. yirmi iki Eylül tarihli idmanı e, Safkan'ın. Şimdi burada arkadaşlar biz favori olarak e, Ekürler'den on bir numara Taşkın Kardeşleri görüyoruz. Özcan Yıldırım'la birlikte start alacak olan Safkan on altı gün evvel üçüncülük elde etmişti son yarışta ki çok çok rahat gelmişti. E, sonlarda biraz kesmese gerçekten kazanabilirdi o yarışı. E, on bir numara Taşkın Kardeşler favori e, diyebilirim. Fırtına Karaca ile ilgili de şunu söyleyeyim. Gökhan Bektaş biniyor. E, yani son yarış aslında bir yarış görme gibiydi. Çünkü uzun bir aranın ardından geldi. Start aldı, sekizinci oldu. Şimdi bu koşuda e, daha etkili koşabilir. Tabela ihtimali olabilir. E, orada tabii ki yarış içerisindeki performansı vesaire göreceğiz. Bakalım inşallah ondan da e, beklediğimiz verimi alabiliriz. E, geriye kalan isimlerden arkadaşlar e, Gökhan Kocakaya idaresindeki Rüzgarıma Kapıl on numarayı önereceğiz. E, rakip olarak gördüğümüz bir isim. Ve e, yine arkadaşlar benzeri durumda bu koşuda ihtimal dahilinde düşünülebilecek e, bir safkan olarak Mehmet Kaya'nın bineceği Beyserhan üç numara var. E, bu atta potansiyel var bence. Sürpriz yapabilir. E, o ihtimali göz ardı etmeyelim derim. Baba Mesut Akın Sözen'de son bir tercih olabilir. Böyle en fazla dört ata çıkabilirsiniz. E, on bir, e, on, üç ve iki şeklinde bir sıralamayla oyunlar yapılabilir arkadaşlar bu koşuda. Evet, bu videoyu da bitiriyoruz. Diğer video yayında, e, diğer videoyu da seyredebilirsiniz arkadaşlar. Kanala abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Bursa tahminlerini izleyelim diyorum. Katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verelim diyorum ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.